Arkadaşlar merhaba, bugün Kent Meydanı Avmye gideceğiz. Ama videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Başlıyor, iyi seyirciler. Kardeşim Bursa'nın kenti var mı? Bilmiyorum kardeşim, ben Bursa'daki yerleri biliyorum. Kardeşim manyak mısın? Yukarı bak. Asa ya asayı. Kardeşim oraya ulaştık sayılır. Evet kardeşim, ulaştığımızda Kopa tüm bölümlerde yok olacak. Kardeşim şuna bak, büyük gibi. Girelim içeri. Kardeşim kumpirci var mı acaba? En üst katta. Sadece merhaba.
Selam, ben sadece T V, ne istiyorsan yaparım.
Pizza istiyoruz.
Al bakalım. Siz hiç parayı verdiniz mi?
Sadece abi sen pizzayı vermeden önce vermiştim o parayı.
Aa, doğru.
Kardeşim gidelim. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü eksik abone veriyorsunuz. O yüzden abone olmayı unutmayın. Hop hop.